Torunumun başına bir şey gelecek olursa komiser, bunun bedeli çok ağır olur. O zaman kimse beni durduramaz. Bu meseleyi ne kadar üst makam varsa hepsine götürürüm. O zaman olacakları sen düşün. Kendine sürgün yeri ara.
Al. Al dedim. Siz rüşvetsiz iş yapmazsınız değil mi ha? İstersen fazlasını da veririm. Ama benim oğlumu bulacaksın komiser. Yoksa bir daha izah edeyim mi ha?
Bakın hanımefendi, siz bizi yanlış anlıyorsunuz. Biz sizden para istemiyoruz. Bu bizim görevimiz. Biz de işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ben bundan eminim. Bu işin arkasında biri olduğu muhakkak. Ve bu her kimse onu mutlaka bulacağız. Alın. Şimdi bana müsaade.
Şimdi beni iyi dinle. Artık aklına estiği gibi davranmak yok. Bana sormadan bir şey yapmayacaksın. Anladın mı? Bu halde hiçbir yere gidemezsin. Onun adamları her yerde bizi arıyor. Aptalca bir şey yapmanı istemiyorum. Anlıyor musun? Beni dinliyor musun? Niye sırıtıyorsun? Sence şaka mı yapıyorum burada?
Hayır. Sen haklısın. Bundan sonra sen ne dersen sözünü dinleyeceğim.
Tamam o zaman. Ama niye sırıttığını söyle. Hala sırıtıyor. Deli misin sen?
Ah.
Söyle, sebebini bilmek istiyorum. Biliyorsun. Ailelerimiz bizim için endişe ediyordur. Kim bilir şu anda ne kadar merak ediyorlardır. Ne yapsak bilmiyorum.
Dhaani, bu kan mı? Sen de mi yaralandın?
Hayır. Düştüğüm için oldu.
Ama bu kan izleri, bakıyorum da sanki...
Endişe edecek bir şey yok. Ben iyiyim.
Senin için endişe etmiyor olsam şu an burada olmazdım. Yine de senin için endişe etmemi istemiyorsan o zaman sen de benim için etmeyeceksin.
Neden anlamak istemiyorsun? Ben iyiyim diyorum ama senin dinlenmen gerek.
Peki tamam. Ama senin de dizlerin kan içinde. En azından yaralarını sar. Nasıl bu kadar kayıtsız kalabiliyorsun ki? Senin için ben yapayım mı? İster misin?
Sen ona bakma.
Tamam.
Bu düştüğü için olmadı. Senin hayatını kurtarmaya çalışırken kendini incitti.
Bu Bayan Sarla. Burada kalmamıza o izin verdi.
Teşekkür ederiz. Bu zor zamanda bize sahip çıktınız. Kucak açtınız.
Berhudar ol.
Çok teşekkür ederim. Ya teyze, bu inatçı kıza siz söyleyin lütfen. Yaralarına merhem sürüp güzelce sarsın.
Tamam canım. Ne gerekiyorsa ben yaparım. Ben de doktoru görmeye gitmiştim ama onu göremedim. Ne biliyor musun Dhaani? Bence onu senin duaların kendine getirdi. Hızla iyileştirdi. Evet, bunu ona borçlusun canım. Seni buraya getirdiğinden beri karın hiç durmadan dua ediyor. Bu kız kandili buraya getirmek, iyileşmeni sağlayabilmek için mabet merdivenlerini dizlerinin üstünde çıktı. Seni kurtarmak için her şeyi yaptı. Siz ikiniz birbiriniz için yaratılmışsınız. Yüce Tanrım sizi korusun, hiçbir zaman ayırmasın. Dualarım hep sizinle olacak. Tamam, ben gidip ilaç getireyim.
Ne demek bu? Anlamadım. Teyze, niçin karım olduğunu söyledi? Gerçekten o merdivenleri dizlerinin üstünde mi çıktın sen? Sırf bir kandil için sen aklını mı kaçırdın? Ve nedir o kolye?
Hemen bir mana çıkarma. Bunu şartlar öyle gerektirdiği için taktım. Kendimi karın yerine koymadım. Aslında bunu seni kurtarmak için yaptım. Bayan Sarla, o aslında bizi karı koca sanıyor.
Başka ne yapabilirdim ki, hiçbir seçeneğim yoktu. Ona doğruyu söylemiş olsaydım bizi eve kabul etmezdi. Ben de bu yüzden karı koca olduğumuzu söyledim.
Hadi geç otur. Gelsene. Ayağını ver, ver ayağını.
Teyze, ben iyiyim.
Dhaani, utanacak bir şey yok. Bir eş kocasından çekinir mi hiç? Hadi yapalım şunu. Seni gören de kocanın seni ilk defa gördüğünü zanneder. Hadi.
Teyze, teyze, benim birini aramam gerekiyor.
Tamam, salonda telefon var, hiç sorun değil. Git şimdi. Hadi. Karın kandili buraya getirmek için mabet merdivenlerini dizlerinin üstünde çıktı. Seni kurtarmak için her şeyi yaptı. Siz ikiniz birbiriniz için yaratılmışsınız. Yüce Tanrım sizi korusun, hiçbir zaman ayırmasın.
Alo?
Rajlakshmi, biliyor musun? Sesini duymak o kadar iyi geldi ki. Şükürler olsun. Bu bir daha kısmet olmaz sanıyordum.
Neredesin sen Dhaani? Ne oldu sana canım? Perişan haldeyiz. Aramadığımız yer kalmadı.
Her şeyin sorumlusu Tripurari. O adam beni ve Viplav'ı öldürmek istedi.
Ne?
Evet, adamlarını üstümüze yolladı. Bizi darp ettiler. Hala her yerde bizi arıyorlar.
Tripurari Viplav'ı öldürmek mi istedi?
Demek istediğim ikinizi de öldürmeye mi çalıştı?
Onun adamları hala peşimizdeler. Bu yüzden bir yerde saklanmak zorunda kaldık. Beni dinle. Anneme ve Indriyani teyzeye haber ver. Benim iyi olduğumu söyle. Endişe etmesinler. Bir iyilik daha yap. Bay Viplav'ın evine git. Ailesine iyi olduğunu söyle lütfen. Merak etmesinler. Onları uyar. O adam bizi bulana kadar vazgeçmez.
Tamam canım. Onlara söylerim. Şu an neredesiniz?
Bilmiyorum. Raj Lakshmi. Ben artık kapatmalıyım.
Lakshmi? Arayan kim? Dhaani mi yoksa?
Üzgünüm. Yanlış numaraydı.
Ben bakarım. Alo? Yanlış numara.
Hemen Tripurari ile konuşmam lazım. Ne cüretle onlara zarar vermeye çalışırsın? Söyle!
Ben sadece Dani'ye bir ders vermek istemiştim. Sürekli Viplav'ın peşinde olduğu için o nereye gitse ardından gidiyordu. Onun için deli oluyordu. Buna razı mı geleceksin? İsteyen herkes Viplav'la arana girebilir, öyle mi? Viplav için şu kadarını söyleyeyim. Ne zaman eve döner bilmiyorum. Ama geri döner dönmez evlilik meseleni Bay Daşrat'la konuşacağım.
Kelin merhemi olsa kendi başına sürer. Sen daha kendine faydası olmayan birisin.
<laughs> Lakshmi canım, sen beni daha hiç tanımıyorsun. Ben işimi bilen biriyim. Bay Daşrat'a çok yakın. O benim küçük hatalarımı her zaman hoş görmüştür. Merak etme sen, Viplav'la aranızı mutlaka yapacağım. Bunu bana bırak. Sen şunu söyle. Dhaani neredeymiş?
Dhaani bana neresi olduğunu bilmediğini söyledi. Tripurari'nin adamları burada, onları arıyorlarmış, öyle dedi. Bu yüzden bir yere saklanmışlar.
Bu durumda Gazipur tarafında bir yerde olmalılar.
Sen de bir şeyi sakın unutma. Bay Viplav'a bir şey olursa eğer, bunu pahalıya ödetirim. Ben Suvarna gibi aptal değilim. Her şeyi yapabilecek biriyim. Anladın mı? Her şeyi.
Aptalsın sen. Aşk varsa herkes aptal olmaya meyillidir. Gözlerine perde iner, hiçbir şey görmezler.
Ne yapıyorsun? Niçin ayaktasın?
Banyo yapacağım.
Banyo mu? Bu halde banyo yapamazsın. Ayrıca soğuk, ateşin var. Şimdi olmaz.
Sen hava soğuk diye korkuyorsan sen bilirsin. Ben senin gibi değilim ki. Korkmuyorum.
Korktuğumu söyleyen oldu mu? İlgisi yok. Ben sabah banyomu yaptım. Bunu iyiliğin için söylüyorum.
Ben kararımı verdim Dhaani. Ne olursa olsun bu banyoyu yapacağım.
Tamam, istediğini yap. Beni dinlemeyeceksin.
Ne vicdansızmışsın. Canımın yandığını, acı çektiğimi gördüğünü biliyorum Dhaani. Ama bana yardım etmek yerine öylece seyrediyorsun.
İlgisi yok. Sana banyo yapamazsın demiştim. Otur.
Ha?
Otur.
Bekle.
O ikisi şu an Gazipur'da bir yerde ve gününü gün ediyor, tamam mı? Ve siz üçünüz burada karşıma geçmiş bana, sen merak etme patron diyorsunuz. O ikisi mutlaka ölmüştür, cesetlerini er geç buluruz. Senin için rahat olsun. Bunu bize bırak, biz her yere bakarız. Aptal herifler.
Yarın sabaha kadar o ikisinin ölüsünü istiyorum. Yoksa üçünüze de bunu pahalıya ödetirim. Hiçbirinize acımam. Camanga ve Tarigat arasındaki her eve bakmanızı istiyorum. O arada bir yerde saklanıyorlar. Gidin her eve bakın. Hadi gidin. Bakalım bu defa nasıl kaçacaklar. Aptallar. Ah.
Ne yapıyorsun sen?
Bu bölme her zaman aramızda olacak.
Her zaman mı? Yani banyo yapmama yardım etmeyecek misin?
Dalga geçme de otur.
Hatırlatmama izin ver. Dullar evinde defalarca banyo yaptım. O zaman buna gerek görmemiştin.
Uzatma da otur artık lütfen.
Oh!
Az önce bana soğuktan korkmam demiştin. Ama tam bir korkak çıktın. Kedi görmüş fare gibi tir tir titriyorsun sanki. Banyo yapmak isteyen sendin, ben değil.
Evet istiyorum ama suyu böyle dökersen olmaz. Elini biraz çabuk tutmak zorundasın. Biraz canlı ol. Belki de ben böyle oturayım istiyorsun. Yarı çıplak.
Evet, tek derdim bu çünkü.
Ne var biliyor musun?
İndir şunu.
Ama bir şey söylemem lazım.
2 saniye rahat duramaz mısın sen? Söyle. Söyle.
Bu sarı kıyafet sana çok yakışmış.
Kıyafet yakışmış olsa bile bildiğim tek bir gerçek var. Benim hayatımda hep beyaz olacak.
Evet evet. Bilmez miyim? Şuna bak. Ben de son birkaç gündür beyaz giyiyorum. Devam et. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Demek oluyor ki ben orada baygın yatarken sen bu durumdan istifade ettin Dhaani. Ve bütün kıyafetlerimi değiştirdin. Hepsini. Oy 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 oy. Bayan Dulari duyarsa ne yaparız? Bize ne der?
Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.